Herkese yeni bir video karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Save a Country oynuyoruz ve ben geliştim. Ya siz sizle video çekmeden önce kasılmıştım. Böyle Amerika, Osmanlı falan, Moğol İmparatorluğu falan. Bir sürü şey var arkadaşlar. Allah. Ve girdiğim sunucuda köşe, yani alt köşede bir tane şey var ya, adını unuttum o çiçeğin de. Allah. İşte şans etkinliği var. O çiçeği görürsün, şans çiçeğini. Ya git ya. Bak almak için vuruyorlar bana ya. Gidin ya, gidin ya. Allah'ını seversen. Bir git. Arkada falan hep hoppa kapattım. Şimdi herhalde en çok benim param var. Yok. Oha, ben nasıl üçüncü oluyor? What? What the hell? Arkadaşlar.
Kazakhstan.
Allah.
Very nice.
Şimdi arkadaşlar.
Kazakhstan.
Allah. Vurup duruyorlar. Vurmayın artık be. Vurmayın artık. Yeter. Allah.
Roman Empire.
Vallahi Roma İmparatorluğu bir gelse. Kapatacak mı? Evet, kapattı.
Kazakhstan.
Şimdi arkadaşlar şöyle gireyim. Hop, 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 hop. Aha, Çin geldi. Neyse alayım.
China.
Yine bir ihtiyacım falan olur. Ama bu en düşük veren. Yani şunlara baksanıza arkadaşlar. Osmanlı İmparatorluğu gökkuşağı efektiyle birlikte 1 milyon 44 bin veriyor. Hadi ya.
Pakistan.
Böyle Rusya gibi şeyler gelse de Osmanlı falan. Direkt alsam. Dur şuradan. Hızını ve spamlama şeyini arttırayım da ya gidin abi. Ya gidin ya abi. Abi gel. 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 Allah. Şaplığa koyarım. Git git. Dur artık.
Admin komutları almayacağım kardeşim. Sağlama. Oh, vallahi. Allah'ım. Vallahi. Hiç iyi şeyler gelmiyor da. Ya bu da güzel. Ya, Türkiye de güzel ama.
Sorry.
Ya, bir tane Türkiye vardı benim. Tüm efektlerde.
Korea. United.
Aha! Aha Kore. Birleşik Kore.
Korea. United.
Birleşik Kore ne demek? Kore Birliği. Nepal mi? Oha, adam mayın döşedi. Aa. Hepsi gitti tamam. Korea. Kutsal geldi. 75.000. Vallahi şöyle Avrupa Birliği falan gelse biraz arttırayım da. Arkadaşlar bu arada ben buradaki her şeyi aldım. Sonunda böyle kutsal veriyor. Güzel bir şey arkadaşlar böyle. Ne desem, Steal a Brainrot'tan gelmiş. Yani Steal a Brainrot'tan esinlenmiş bir oyun da. Lan vurma durma ya bir.
Greece.
Yeter artık ya. Git ya, git ya, git ya ya. Kaçıyor bir de. Dövdüm tamam. Vurdum en azından. Oh. Moğol İmparatorluğu.
Japan.
En iyisi. Ya.
China.
Bana göre en iyisi. Ya bir git ya, bir git, elleme.
Japan.
Hayır, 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 hayır.
South America.
He çalır.
C.
Çalarsın çalar. Al, al. Al. Hoşuna gitti mi lan? Baba Piro'ymuş adı. He. Git ya. Çalıyor da az daha. Allah'tan zamanlamayı tutturmuşum. Ya. Çıkma zamanı 7'ymiş. Vallahi.
Austria.
Eskiden kalma bir tane şeyim vardı. Profilim vardı. Olsaydı şu an şunu da almıştım. Şunu da almıştım. Şunu da almıştım. Ya her şeyi almıştım. Ya bir git ya, bir git. Yeter lan. Git ya.
Artık yeter ya. Çıldırtacaklar beni. Baba, Baba Piro da herkese karışıyor. Kendine baksana. Allah'ım yarabbim. Kendine bak biraz. Kendinle ilgilen. Allah. Huu. Arkadaşlar.
France.
Vallahi iyi birisi girse de oyuna. Ya şuraya ya yanım ya da karşıdan bir tane gelse. Oha! Orada büyük büyük şeyler geldi. Tamam, şimdi küçüldü. Böyle arkadaşlar endeksinde 100 tane indekste 100 tane ülke var. Yani gizliler çok iyi veriyor. Bu 100 bin, 1 milyon. Zaten şu var ya. Şunu gösterebilirim size. Şunu da, şunu da. Ya şunu da diyorum. Dur, dur. Şu Osmanlı İmparatorluğu'nu gösterebilirim. Roma'yı gösterebilirim. South Amerika'yı, Sovyetler Birliği'ni, İngiliz'i gösteremem. Moğol İmparatorluğu'nu da gösterebilirim. Moğol İmparatorluğu şu. Arkadaşlar.
Mongol Empire.
Bak bak ne kadar büyük. Göremiyorum. Koy şunu. Uçurdu beni, uçurdu beni. Hayır, hayır, hayır. Gel, gel, gel. Koş, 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 koş. Allah'tan uçmuşum haritanın dışına. Of, uçsam ne olacaktı acaba? Bak, çalmak istiyorlar sonra. Aa, gelmiş. Tamam, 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 tamam. Güzel. Amerika. Amerika. Amerika'yı çalacağım, Amerika'yı. Dipte ve kutsal. Ya çalamadım. Şurada. Vallahi Robux'um olsa. İnşallah olur.
Ottoman Empire.
O Osmanlı İmparatorluğu mu spawnlandı? Yok. Çünkü öyle şeyler spawnlanınca Osmanlı İmparatorluğu'dan ne güzel.
Ottoman Empire.
Şuna bakın arkadaşlar. Base'imin yarısı kadar bir şey ya. Bekleyin, başka bir yere girip geliyorum. İnşallah orası güzel. Evet arkadaşlar, şimdi giriyorum. Hadi bakalım, bismillah. Besmele çekelim de. Birinci sıradayım. What the hell? Birinci sıradasın ne demek? Şurada birinci sıradasın yazıyor. Ah. Çok da değilmişim ha.
Oha! Ta neredeyim? What the hell? Ay, hayır! Birisi girdi. Ya çalma işte. Ya bir de zıplıyorlar, yeter artık. En son olduğum için tekrardan giriyorum. Şaka. Neyse ya. Diğer yere. Vellak. Lahmanyak. Arkadaşlar giriyorum. İnşallah, inşallah güzel bir şey gelir ya. Güzel bir yer gelir. Yeter. Yeter. Oh. Ya git ya. Evet arkadaşlar, giriyoruz. Ben aga. Arkadaşlar inşallah güzel bir şey. Aha! Bu ne? Bu ne? Aa! Yuh! Abartı. Çok abartı bu. Oh, gördüm. Hayır!
<laughs> Adamlar orada can çakışıyor. Benim keyfe bak be. Oha! Vallahi gördüm. Aa. Bu server biraz sıkıntılı. Şuna bak ya. Bir şey gelmiyorsa bak.
It's the Holy
Holy Roman Empire! Holy Roman Empire! Geliyor, geliyor, geliyor.
It's
Gidin, gidin, gidin.
It's
It's as as as.
It's
It's
the Holy Roman Empire.
Adama bak, adama bak, adama.
It's The Holy
Hayır. It's
It's the Holy Roman Empire.
Git ya. <laughs> Ya vuramadı. <laughs> Hay. Yeah. Arkadaşlar, şimdi size birazcık özel sunucuda ayarları öğreteyim. Özel sunucuda arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi özel sunucuya giriyor. Şimdi arkadaşlar, nasıl oynanır? Şimdi arkadaşlar, nasıl oynanır göstereyim. Arkadaşlar, isterseniz Fuse makinesi var. Buradan istediğiniz ülkeleri seçip oraya koyuyorsunuz ve karışıyor.
Şunu alayım. Bu pek önemli değil bu ama. O yüzden. Kılıç gibi bak. Pış, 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 pış. Bak şimdi. Geliyor Kore'yi kesiyor. Geliyor İspanya'yı kesiyor. Geliyorum Afrika Birliği'nden kesiyor. Ya, Güney Afrika. Afrika Birliği'nden. Sonra bunun geri dönüşü yok mu diyeceksiniz. Buradan South America Union Return yazıyor. Buradan basılı tutarsanız zaten geliyor. Ben bir de Sovyetler Birliği'ni koyayım mı ki? Yok ya. Roma, Roma İmparatorluğu'nu koy. Bilemedim ki. Bu 450 veriyor. Bilemedim vallahi, ben bunu koy. Şimdi Kore'yi United Korea. Bunlar limited. Şu ana kadar 3 tane limited gelmişti oyuna. Birincisi bu. İkincisi bu. Birincisi bu. İkincisi bu. Üçüncüsü bu. Onlar çok iyi para veriyor. Çin mi versem ona? ABD mi? Bence Çin. Bak, kendimi biraz riske atıyorum ama. Şimdi bakalım. Kutsal. Hepsi kutsal. Tamam. O zaman tamam. Şu an lan heh, 10 saati tamam. Neyse. Şimdi arkadaşlar e, AFK para kasılır mı? Evet. Yani çevrim dışıyken de bunlar para kasmaya devam ediyor. Sonra buradan arkadaşlarınıza bir şey vereceksiniz ama diğerleri de hayvan gibi çoğalmış buraya. Nasıl sadece arkadaşınıza vermelisiniz söyleyeyim mi? Buradan sadece şunu açıyorsunuz. Aktif olunca yeşil oluyor zaten. Sonra ülke biliyorsunuz zaten. Böyle. Campeão do mundo.
Şimdi böyle bir tane para kasma taktiği yapmak istiyorsunuz. Böyle alıyorsun, satın yani böyle parayı alıyorsun sonra satıyorsun. Öyle bir dünya yok kardeş. Burada 9000'e diyor ya. Burada 4 4,5 bin diyor. İşte olay burada başlıyor. Sattığınızda sadece 4,5 bin geliyor. Yani satmak bir işe yaramıyor diyebiliriz. Şimdi onlar nereden bunun gibi şeyler alıyorlar? Tabii ki de burada. Burada yani 10 tane yeniden doğuşunuz varsa direkt buradan pat pat. Direkt buradan pat pat. Böyle arkadaşlar.
Korea.
Aha!
United.
Oha! Geldi, şansıma bak. Oha! Şansıma bak.
Korea.
United.
United.
Kore Birliği geldi. Yes. Ve kimse de satın alamıyor çünkü kimse yok. Çark çevirmeye gelirsek ya buradan ya da şu logoyla gösterdiğim yere tıklayıp girebiliyorsunuz. Günlük ödüller şu yani bu logonun gösterdiği yerde. Ben hepsini aldım. Sonra eğer benim Robux'um var, ben buradan istediğimi alabilirim, her şeye yetiyor param derseniz buradan şu mağaza yerine giriyorsunuz. Buradan Robux'lu eşyalar var. Ya da böyle git gel yapmak istiyorsanız da buradan tıklayıp, yani burası da Robux mağazası. Limitli ülkeler falan var. Burada ücretsize böyle şeyler var. Ondan sonra kara delik başlangıç paketi var. Ondan sonra double sunucu şansı var. Yani iki çarpı sunucu şansı. Yani buradan satın aldığınızda direkt bitmiyor. 4 var, 8 var, 16 var. Sonra 99 çarpı şey var. 99 çarpı var bir de. Şans.
Yani bunu almak istiyorsanız buradan böyle üstüne gidip ya da şuradan buya bas, yani şuradaki şeye basıp ya da mağazadan böyle basıp alabiliyorsunuz. Böyle Sovyetler Birliği için buradan, ya buradan gelen Sovyetler Birliği için kapışmamak istiyorsanız buradan, yani Robux'unuz varsa tabii buradan satın alabiliyorsunuz. ABD'yi de. Sonra kara delik şeyi var. Darbesi var. Uçan alı var. Ban çekici var ve lazer tabancası var. Bir de ben nasıl istediğim ülkeleri dönüşebilirim ya da nasıl iki çarpı şans etkinliği falan başlatabilirim ya da nasıl şey yapabilirsiniz, birilerini trolleyebilirsiniz diye sorabilirsiniz. Bunların hepsine buradaki yönetici panelinden ulaşabilirsiniz. Sonra VIP var. Çoklu dahil birçok avantaj sağlıyor. 2 çarpı para ise ikili para kazanmayı. Ya normalde 1 veriyorlar. 2 2 2 veriyorsun. Onu alırsanız. 5 dakika. Bunlar para. Ya bir de yani paranın üstüne 5 dakika geç diyor. Ya da 48 saat boyunca geç ve ardından 8000 trilyon mu ne o kadar para veriyor en fazlası. Bir de hediye vermek istiyorsanız buradan hediye oyuncusunu seçiyorsunuz ve böylece şey yapıyor. Rebirth atmak için bu endeks kısmının altında yeniden doğuş var, ona basın ve neye ihtiyaç olduğunu ve neyleri vereceklerini gösteriyor. Mesela ben şu an rebirth atarsam zümrüt tokatlayıcı ve görünmezlik pelerini ve temel yuva veriyormuş bir tane. Temel yuva dediğimiz şu, yani şurası satın aldığımız ya <clears throat> bekleyin. Şu an üstünde durduğum yer. <clears throat> Ve yeniden doğduğunuzda sahip olduğunuz tüm para ve tüm ülkeler kaybolacak.
Başka. Ha, bir de mağazadan almayı, yani mağazayı nereden bulacağınızı bilmiyorsanız zaten gösterdiğim neresini bilmeyeceksiniz ki, değil mi arkadaşlar? Şuradan bazen buraya çıkıyor. Buradan ya 2 çarpı ya da VIP alabiliyorsunuz. Daha da 10 dakika kilitlemek istiyorsanız buradan şuradaki turuncu şeye basıp 10 dakika şey yapabiliyorsunuz. Sonra admin komutlarını da buradan VIP'de ve double çeşidi oradan alabiliyorsunuz. Sonra bunu nasıl atlayacağınızı, bunu Robux'la alabiliyorsunuz. Ve iyi paranız varsa buradan bakabilirsiniz kendinize. Ben yokum şu an çünkü olabilir mi ki? <laughs> Bilmiyorum valla. Ben şuralarda bir yerde oluyorum arkadaşlar. Başka bir şey yok arkadaşlar. Ya beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Aşağıdan like atmayı, abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Bakın, bu abone tuşu pat. Bu like tuşu pat ve şu da tabii ki de bildirim tuşu pat pat pat.